Herkese merhaba. Bugün ki ile ilgili aklınızdaki bütün soru işaretlerine son vereceğimiz bir video ile karşınızdayız. Sizin zaten kullandığınız iki tane yöntem var. Cümleden ki'yi çıkarıyorsunuz. Cümlenin anlamı bozuluyorsa bitişik, bozulmuyorsa ayrı yazıyorsunuz. Ya da ki'nin olduğu yere ekini getiriyorsunuz. Mantıklıysa bitişik, mantıksızsa ayrı yazıyorsunuz. Şimdi bunların hepsini unutuyorsunuz. Çünkü sizin için efso bir taktiğimiz var bizim. Nedir o? Biz biliyoruz ki ek olan her şey bitişik yazılıyor. Bağlaç olan her şey de ayrı yazılıyor. Neden? Çünkü söz öbekleri ya da cümleler bağlaçlarla birbirine bağlanıyor. Bunu biliyorsunuz. Peki bunu cümlede nasıl kullanacağız? Yer, zaman, aitlik anlamı katıyorsa ki cümle içinde bitişik yazılır. Bunun dışındaki her yerde ayrı yazılır, hiç şaşmaz. Bak şimdi buradaki boşluklara ki getirelim mesela. Akşamki maçta yine yenildik. Maçın zamanı ne zamanmış? Akşam. O zaman ki'yi bitişik yazıyorsun. Yani uydu. Öyle bir akşam ki etrafta göz gözü görmüyor. Etraf sözcüğünün zamanı akşam mı? Hayır değil. Öyleyse burada nasıl yazacaksın? Ayrı. Çünkü buradaki ki öyle bir akşam sözüne vurgu yapıyor. Neyi biliyoruz? Vurgu yapanlar ve fiilden sonra gelen ki'ler ayrı yazılır her zaman. İstisna yok mu? Tabii ki var. Sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü ve meğer ki sözcükleri her zaman ama her zaman bitişik yazılır. Baş harflerini senin için kodladık. Sim bohçam yaptık burada. Bunları bildiğinde herhangi bir şekilde şaşırmayacaksın. Hepsi bu kadar. Hoşça kal.